Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, limonata yapıyoruz. E, arkadaşlar ilk olarak üç tane mandalinaya iki tane de lim, limonu e, parçalara bölüp rendenin içine, robotun içine koyuyoruz. Buzdolabına koyup çıkartıp rendenin içine koyuyoruz robotun. E, şimdi yapacağız. Hiçbir şey gözükmüyor ışıktan, karanlıktan. İçi gözükmüyor arkadaşlar, yani bir şey sıkıntı yok yani. Görüyorsunuz. Şimdi bak robotu çalıştıracağım. Arkadaşlar bunu şimdi içine e, üç litre suya dökeceğiz bunu. Ama şey yapacağız ama bunu e, karıştıracağız arkadaşlar. Sonra da yapacağız bir şeyler. <laughs> Süzeceğiz arkadaşlar. Süzgeçle. Süzgeç nerede? Bunları. Bu arada arkadaşlar bu video yemek videosunu ilk yani içecek. Ben karıştıracağım şimdi, hem kamera hem karıştıracağım. <laughs> Çok koymuşsun ya.
Kokusu şu an dehşet.
Aynen, bence de değil. Çok iyi. Ben dökeceğim. Korkuyorum de düşecek diye korkuyorum tablet. O ne? Su mu? Hmm. Tabi bunlar içinde olmayacak süzeceğimiz için. Hmm. Oldu mu? Arkadaşlar.